Modern çağın gereklerini yakından takip eden ve insan refahını düşünerek yenilikleri hayata geçiren belediyemiz bir ilke daha imza attı. Sosyal belediyecilik uygulamaları kapsamında ücretsiz kablosuz internet projesiyle değerli vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmak, ülke ve dünya gündemini güvenli ve ücretsiz olarak takip edebilmelerini sağlamak amacıyla kentimiz genelinde ücretsiz internet noktaları oluşturduk. İzle, dinle, oku, araştır, öğren, indir, yükle. Siz değerli vatandaşlarımız için her alanda hizmet üretmenin gayreti içerisinde olan belediyemiz, ücretsiz kablosuz internet projesini daha geniş alanda yaygınlaştırmaya devam etmektedir. Belediyemiz olarak her zaman yeniliklere öncü olmaya devam edeceğiz.